Alo.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Ben bugün incir pestili yapıyorum. Yaparken de videosunu paylaşacağım. Böyle çok güzel yetmiş. Gün durup bir gün topluyorum. Bayağı bir kuruttum. Birkaç günde pestil yapacağım. Böyle az az yapacağım. İlk defa yapanların bile kolaylıkla yapacağı bir tarif. İnşallah beğenirsiniz. Böyle bir yoğurt telkesi vardı. Onunla bu kadara topladım. Şimdi ben onları bu dış kabuklarını soyarak güzelce ince ince doğrayacağım. Devam edelim doğrarken. Merhaba arkadaşlar, incirlerimi şimdi doğrayacağım. Böyle kabuğunu soydum. Mis gibi güzel oldu. Beyaz incir. İçi böyle mis gibi güzel, Allah'a şükürler olsun. Bu şekilde. Bütün incirlerimi bu şekilde doğrayıp böyle dış kaplarını soyuyorum. İsterseniz soymayabilirsiniz. Geçen sene makinede çekmiştim. Bu sene çok toplamadım makinede çekecek kadar. Geçen sene böyle 2,5-3 küvet vardı. Bu sene az yapacağım. Geçen sene fazla yemedi çok çocuk. Bu şekil soyup soyup hepsini tamamen doğrayacağım. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursanız memnun olurum. Bütün köye ait videolar paylaşıyorum. İncirlerimi doğradım. Şimdi üzerine böyle büyükçe bir bardak su gezdirip ocağa alacağım. Bu kaynayacak. Ocağa aldım. Şimdi altını yaktım. Bu bir vakır vakır bir kaynasın. Ondan sonra devam edelim.
İncirlerimiz bu şekil mis gibi kaynıyor. Şimdi ben ona 3 yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 1,5 yemek kaşığı un koydum tabağa. Şimdi onu ben özleyeceğim. Ocaktaki bunu bu şekil bir güzel özleyeyim. Üzerinde hiç tortu kalmayan şekline kadar iyiden özedim. Şimdi bunu kaynayan ocaktaki Bismillahirrahmanirrahim. İncirimizin içine kattım. Bismillahirrahmanirrahim. Tadının eksik olduğuna inanıyorsanız içine bir çay bardağı ya da bir su bardağı fark etmez. Nasıl isterseniz şeker de katabilirsiniz. Ben acık şimdi 2 yemek kaşığı şeker katacağım. Böyle dolu dolu 2 yemek kaşığı. Bismillahirrahmanirrahim. İsterseniz daha fazla da şekeri nasıl istiyorsanız o ölçüde tadına bakarak katabilirsiniz. Nişastayı veya unu mesela 3 kilo kadar vardı benim incirim, o kadarı. Onun için her kilo başına bir yemek kaşığı düşündüm, kattım. İsteyen daha suyunu da fazla katabilir isterse. Su da aynısını yapıyorum ben. Kilo başı bir bardak su katıyorum. 3 kilo varsa işte benim bardağım da büyüktü. 3 bardak gelirdi kattığım su. 2 defa da kattım. Şimdi bunu iyi bir karıştırıp sonra böyle gene mercimek çorbası karıştırır gibi blenderdan geçireceğim. Pestilimiz pişti, hazır. Şimdi bunu ben biraz soğutacağım. Ondan sonra bezin üzerine sereceğim. Hafif ilk sıcağı biraz çıksın. Çok sıcak olmasın. Unla nişastayı hafif yumuşak oluyor. Pestili sırım gibi olmuyor. O yüzden katıyorum. Unla nişasta katmadan da yapanlar var. Ben kattığımda daha güzel olduğuna inanıyorum. O yüzden katıyorum. Şimdi ben bunun altını kapattım. Bu biraz dinlenecek. Karıştıracağım. Mis gibi oldu arkadaşlar. Böyle göz göz pişti, mis gibi oldu. Şimdi bu biraz dinlensin. Ondan sonra devam ederiz.
Benim böyle büyük bir sinim var. Üzerine öyle boşta da döksem olur. Burada hazır soğudu biraz pestimiz. Üzerine bunu sininin ben bir tane tüysüz, hiç tüyün falan çıkmayan bir kumaş sofra bezi sereceğim. Bu bezi sermemin tek amacı Bismillahirrahmanirrahim. Yapmayacak hiç tüyü falan. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekil bunu ser, oraya çıkmayacak falan oldu. Şey yapıyor. Arkasını hafif ıslatıverdik mi çok çabuk çıkıyor. Ama arkadaşlar çok güzelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kolaylıkla da çıkarırım. Bu şekil komple bir dökeyim, sereyim. Arkadaşlar bu şekil yüz yuvarlak oldu tepsimin içine yapınca, sininin içine yapınca böyle bez serdim. Bezin üstüne de döktüm. Şimdi bunu ben balkonuma alacağım. Balkonumda kuruyacak. Çabuk kurur. Biliyorsunuz Adana'nın sıcağı çok fazla. İşin özeti, incirlerimi topladım. Doğradım. Onu içine bir bardak su koydum. En az 20 dakika kaynadı. Kaynayınca içine ne kadar yaparsanız artık, ben 3 kilo kadar vardı, o yüzden 1,5 yemek kaşığı un kattım. 1,5 kaşığı da nişasta kattım. İsteyen sade un katabilir, sade nişasta katabilir. 2 yemek kaşığı da şeker kattım. Onu özledim böyle. Onu da içine döktüm. Onu blenderdan geçirdim. Blender yapmak istemeyen şey de yapabilir. Tevgirden böyle güzel piştiği için, kabukları da soyulduğu için tevgirden süzülebilir. Hiç pürüz kalmamasını istiyorsanız öyle de yapılabilir. Oradan sonra bayağı bir soğuttuktan sonra da şimdi serdim. Şimdi bunu götürüp balkona koyacağım. Kuruduktan sonra devam ederiz. Eğer devam ederken çekmeyi unutur ne yaparsam eğer bu bezin içine yapıştıysa arka tarafını hafif ekmek suları gibi ıslatıverdim mi, hafif nemlendirdim mi çok çabuk bezden ayrılıyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi ben bunu balkona götüreyim. Arkadaşlar benim pestilim kurudu. Arka tarafını, yüzünü bezin ekmek sular gibi ıslattım. Hafif fazla ıslatmaya gerek yok. Öyle yapınca kolayca çıkıyor. Şimdi ben bunu oklavaya doluyorum. Oklavadan çıkarıp keserken de devam ederiz. Eğer siz de böyle bezin üstünde yapmak zor gelir derseniz yağlı kağıdı üzerine de yapabilirsiniz. Muşamba üzerine de oluyor. Geçen sene ben mesela muşamba üzerine yapmıştım.
Kolaycık çıkıyor. Bak şeyde de bezde de hiç izi kalmıyor. Ama önce arka tarafını ekmek sular gibi böyle hafif ıslatmak gerekiyor. Bu şekil burasını. Şimdi ben bunu bir güzel oklavaya dolayayım. Keserken devam edelim. Böyle oklavaya doladım. Şimdi bunu keseyim ben. Böyle hafif bastırarak bu şekil kesiyorum. İsteyen istediği şekli verir. Ben bu şekil kesiyorum. Bu şekil tamam. Böyle bir sürü oldu maşallah. Yapmak isterseniz tarifi bu arkadaşlar. Kanalımı izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.